Evet arkadaşlar, herkese e, iyi akşamlar diliyorum. E, Saros Körfezi ile ilgili bir e, Kurban Bayramı değerlendirmesi yapmak istedim. E, ne yazık ki Türkiye genelinde olduğu gibi bölgemizde de e, Enez'de, Erikli'de, Yayla'da e, çok ciddi anlamda bir e, hareketlilik yaşandı. E, ve bir gazeteci olarak e, gözlemimi aktarmak istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Saros Körfezi'nde sosyal mesafeye ne yazık ki dikkat edilmedi. Ülkemizin e, birçok yerinde olduğu gibi. E, yine ilave olarak e, paylaşmak istersem e, neredeyse hiç kimsede maske yoktu. Özellikle sahillerde gerçekten hiç kimsede maske yoktu. Ve e, Saros Körfezi'nde e, özellikle İpsala, Keşan, Enez'de koronadan, Covid on dokuzdan e, ciddi bir arınma söz konusuydu. E, ne yazık ki e, bu e, süreçte tekrardan e, korona vakasının bölgemizde arttığını duyuyorum. E, bugün Keşan'da iki tane e, vaka e, bilgisi geldi. E, bu vakaların e, bölgemize il dışından gelen, Trakya dışından gelen e, insanlar e, olduğunu duyduk. E, bu konuda gerçekten üzgünüz. E, hatta e, Saros Körfezi'nde e, korona sonrası e, Keşan'da iki tane apartmanın karantinaya alındığı bilgisi var. E, bu da ne yazık ki gerçek. Keşan'da iki tane apartman karantinaya alındı. E, yine bugün İpsala'da e, çok sayıda, e, çok ciddi miktarda e, dedikodu döndü. Bu dedikodular da İpsala'da da koronavirüs vakasının e, görüldüğü e, noktasındaydı. Bu da ne yazık ki üzücü bir gelişme. Henüz bunu teyit edemedik. Şu anda araştırıyoruz. Umarız bu iddialar doğru çıkmaz. Bu iddialar haksız çıkar. Bu iddiaların karşılığı olmaz. Ve bir haber daha paylaşmak istiyorum. Bugün sitemiz gazete saros nokta com'da da paylaştım. Çöp, kirlilik, ciddi bir kirlilik oluştu bölgemizde. Ciddi bir çöp oluştu. Enez'den başlayan kıyı şeridinde ta ki Adilhan'a kadar, Gelibolu'ya kadar Saros Körfezi'nde gelen bilinçsiz tatilciler diyelim, herkesi suçlamayalım. Bilinçsiz tatilciler tarafından üzücü bir görüntü vardı. Dün gün boyu bunu da sizler de görmüşsünüzdür, bölgemize gelenler de görmüştür. Bunları paylaşmak istedim. Şimdilik hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.